Ee, ilk önereceğim film Amiral filmi arkadaşlar. Ee, bu film iki bin sekiz yılında çekilmiştir. Rusya'nın da en çok gişe yapan filmlerinden biridir. Konusuna değinecek olursak arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Bu film Birinci Dünya Savaşı sırasında bin dokuz yüz on yedi yılında yapılan Rus devrimi sırasında Beyaz Ordu ve Kızıl Ordu arasındaki savaşı konu alır. Aynı zamanda Beyaz Ordu'yu komuta eden Konstantin Khabenski, yani filmdeki adı Amiral Kolçak, evli bir kadına aşk duymaktadır. Bu ikisini birden işlemektedir bu film. Ve izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim size afişini. İnternette bulabilirsiniz. İkinci önereceğim film arkadaşlar Elveda Lenin. Bu film. Özellikle bu filmi izlemek isteyenler pür dikkat baştan sona kadar izlemesi lazım. Çünkü yani bu filmin e, bir saniyesini bile kaçırırsanız, dikkatli izlemezseniz filmi hiçbir şekilde anlayamazsınız. Başrolünde de Daniel Brühl oynuyor arkadaşlar. Bu da e, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Berlin Duvarı'nın yıkılmasından sonra oluşan e, tramvayı anlatıyor. Bir aile üzerinden anlatıyor. Çok güzel bir filmdir. Özellikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Tekrar göstereyim size afişini. Yani şöyle söyleyeyim. Bu film Daniel Brühl, Brühl yapan filmdir yani. Üçüncüsü de arkadaşlar biraz bir tane klasik film önereyim dedim. Çin Mahallesi. Roman Polanski'nin yönetmenliğini yaptığı bir filmdir arkadaşlar. Konusunu tam hatırlamıyorum. Şuradan ben size söyleyeyim. Yani Los Angeles'ın karanlık arka yüzünü anlatıyor. Mafya filmidir. Muhteşem bir filmdir arkadaşlar. Bunu da izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. üç tane film önerdim size. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, bunun dışında hani sizlerin de izlemek istediğim filmler falan olursa önerebilirsiniz. Lütfen videonun altına yorum yapın yani. Beraber fikirlerimizi tartışalım. Bu üç filmi de izleyenlerden mutlaka yorum bekliyorum arkadaşlar.